Burası Türkiye. Milletin canıyla, kanıyla, emeğiyle oluşturduğu 99 yıllık birikim. Biz bu topraklarda çok sevgi biriktirdik. Çok gayret biriktirdik. Çok alın teri biriktirdik. Biz elimizdeki imkanla imkansızı başarmayı bildik. 53 yıl önce imkansızı başarmayı bir kez daha hedef edindik. Çok hasat biriktirdik. Çok fabrika biriktirdik. Çok zafer biriktirdik. Milletin hakkını millete teslim ettik. Sonra onlar geldiler. Artık ülkemizde bir millet var, bir de onlar. Milleti hepimiz biliyoruz. Peki onlar kim? Onlar milletten aldığı yetkiyi kötüye kullananlar. Onlar çok azlar ama imkanı çok olanlar. Aslında hepimizin olan toprağı, havayı, suyu, yeraltı zenginliğini, fabrikaları, kurumları, hepimizin olan imkanları yalnız kendisi için kullananlar. Onların iktidarında karanlık, milletin iktidarında aydınlık var. Onların iktidarında sansür, milletin iktidarında özgürlük var. Onların iktidarında mafya işin içindedir, milletin iktidarında mafya içeridedir. Onların iktidarında af Cumhurbaşkanından istenir, milletin iktidarında önce Allah'tan sonra milletten istenir. Onların iktidarında talimatı Cumhurbaşkanı verir, milletin iktidarında milletin ta kendisi verir. Onların iktidarında iş başına yakınlar getirilir, milletin iktidarında işe yatkın olanlar getirilir. Onların iktidarında alışverişte zamlar konuşulur, milletin iktidarında bereket konuşulur. Onların iktidarında kader süsü verilmiş cinayetler var. Milletin iktidarında tedbirli bir Türkiye var. Onların iktidarında zulüm var, israf var, yoksulluk var, yolsuzluk var. Onların iktidarında bir kendileri, bir de yakınları var. Ama dediğimiz gibi burası Türkiye. Bu toprakların mazisinde millet, yarınında millet var. İşte bu yüzden bugün giderlerse gitsinler denilen millet, bugün elenen millet, bugün susturulan millet, bugün hakkı yenen millet, bugün yoksullaştırılan millet, yarın saadetle iktidar olacak.
Onların İktidarında Millet Yok. MilletinİktidarındaSaadetVar.